Selamlar YouTube ailesi. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve her şey yolunda gidiyordur. Şimdi bugünkü konuşacağım konu futbolla ilgili. Biliyorsunuz hasret bitti. Ligler başladı. Ve başlayınca dedim ki böyle bir video yapayım. Sohbet muhabbet edelim. Başakşehir'den başlayayım ben. Son şampiyondan. Şampiyonu açıkçası hani iyi görmedim. Çünkü geçen seneye göre kırılgan bir futbola bürünmüşler. Bütün yük Visca'ya binmiş ve defansif açıdan da kötü buldum. Geçen sene Mert Günok'la fazla karşılaşmıyordu takımlar. Hani biz de fazla izlemiyorduk Mert Günok'u. Ama daha ilk maçtan bu kadar Mert Günok'u izleyince dedim ki defansif açıdan bayağı kötüler. Umarım düzeltirler durumu. Eğer Okan Hoca bu durumu el atmazsa hani bir dahaki haftalar, gerçi ilk hafta olduğu için hani bu da bir veridir ama ikinci haftayla beraber sıkıntıya düşebilirler. Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'nin futbolunu açıkçası hani geçen seneye göre daha iyi buldum. Erol Hoca bir şeyleri düzeltmeye başlamış ve savunma kurgusunu hemen hemen iyi oluşturmuşlar. Ama gene de hani biraz sıkıntılı var savunma kurgusunda. Lemos'u iyi takıma monte etmişler. Şimdi gelecek defans da durumu düzeltecek gibi geliyor bana. Gökhan'la Caner'i iyi buldum. Hem Gökhan hem Caner çok iyi bindirmelerle takımı beslediler. Ama sıkıntı şurada, Gökhan geçen seneki Beşiktaş'taki oyununu sürdürüyor. Ama Caner biraz düşmüş gibi. O da toparlayacaktır. Altay her geçen gün gibi daha iyi olmaya çalışıyor ve daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Frey çok iyi buldum. Almanya'da sezonu iyi geçirmiş geçen sene. Ama Fenerbahçe'nin golcüsü mü dersen bence değil. Çünkü Muriç gibi topçuyu sattılar. Yerine mutlaka almaları gerekiyor bir golcü. Yoksa Thiam ve Frey de iyiler ama hani pek o ayarda, hani Muriç ayarında değiller. Umarım da hani düzelirler, daha iyi olurlar. Ve Fenerbahçe'de forvetini bulur.
Buradan Galatasaray'a geçelim. Galatasaray geçen seneye göre, pandemiden sonraki döneme göre daha iyi buldum. Özellikle Feghouli'yi, Belhanda'yı, Falcao'yu daha iyi buldum ve sıkıntısız buldum onları. Özellikle hani Feghouli 3 aylık topçu denir. Onun lige iyi başlaması çok, hem Galatasaray açısından hem de onun açısından çok iyi. Belhanda'yı iyi buldum. Belhanda'yı şöyle iyi buldum. Takımı öne çıkarıyor. Arkadaşlarını daha çok pasla besliyor ve kendini oyuna verebiliyor. Oluşu güzel. Ama galiba satılacak. Fatih Terim onunla alakalı bir açıklama yaptı. 5 Ekim'e kadar süremiz var. Herkes gidebilir diye. Sanıyorum Belhanda gidecek. Arda'yı çok iyi buldum. Kafasını tamamen Galatasaray'a ve oyununa odaklamış. Gerçekten çok iyi olmuş onun için. Luyindama ve Marcao'yu iyi buldum. O sakatlanmadan önceki Luyindama ve Marcao tandemi iyiydi. Ama sakatlıktan sonraki durum hem Galatasaray için hem de Galatasaray'ın defansı açısından kötü bir durum oldu. Ama toparlayacaktır diye düşünüyorum. O tandemi tekrar yakalayacaktır diye düşünüyorum. Omar çok iyiydi. Biraz Eboue'yi andırdı bana ama hani Eboue'nin daha böyle hücumcusu ve defansa yardım edeni. O yönden Galatasaray için iyi. Emre Kılınç ilk maçtan çok iyi oynadı. Daha da iyi olacaktır. Ve Galatasaray daha da iyi olacaktır haftalar için ama tabii bu ilk hafta hani bir de Bakü maçını değerlendirmek lazım. Bakü maçından sonra Galatasaray daha da iyi olacaktır. Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş açıkçası PAOK maçında hani pek iyi sinyaller vermedi. Dedim ki bu sene Sergen Hoca'nın başı bayağı ağrıyacak. Ama Trabzon maçında gayet iyi. Tandemi iyi kurmuş. Hem orta sahayı hem de defansı iyi oluşturmuşlar. Ama biraz sıkıntıları var gene. Mensah iyiydi ama Kayseri'deki Mensah mı derseniz değil. Tam değil. Ama o da düzelecektir zamanla. Tyler Boyd'u iyi buldum. Gerçekten çok da süper bir gol attı. Yani Burak'ın gidişiyle ona çok iyi, çok iş düşecektir. Larin'le beraber. Larin'i de iyi buldum ama biraz daha üstüne koyması lazım. İnşallah iyi olur. Ersin'i bu İyi buldum. İyi bir kaleci. İyi bir kaleci yetişiyor Türkiye için hem Beşiktaş için. Sergen Hoca onu iyi bir kaleci durumuna geçirecektir. Lens'i iyi buldum. Açıkçası şaşırdım bu kadar iyi olmasına. Kafasını futbola verilmiş. Umarım daha da iyi olur Beşiktaş için. Bu arada Sergen Hoca demişken umarım da koronavirüsü atlatır ve tekrar futbola döner. O Sergen attı şampiyonluk geldi sözünü İnşallah koronaya gol atar ve şampiyonluğu kutlar Sergen Hoca. Buradan Sivasspor'a geçeyim ben. Sivasspor'u pek iyi görmedim. Çünkü Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç gibi hani iki tane favori oyuncusunu gönderdiler. Yerine gelenler de iyi. Ama defansif kurgusunu pek iyi sağlayamamışlar. Çünkü sürekli Yasin Öztekin ve diğer kanatlar ve diğer kanat sürekli defansa geliyor ve defansa geldiğinden dolayı pek iyi oyun kuramıyorlar. Ama ilerleyen haftalarda iyi olacaklardır diye düşünüyorum. Samassa bıraktığımız yerden devam ediyor. Çok iyi oynuyor. Yani eğer daha da üstüne koyarsa ve o defans kurgusunu düzeltirse Sivasspor onlar için daha iyi olacaktır. Trabzonspor'a gelelim. Trabzonspor açıkçası pek iyi görmedim. Hani hem Novak'ın gidişi, Sosa'nın gidişi, bir de Sörloth'un gidişi etkileyecektir. Özellikle Sörloth'un gidişi. Ekuban hani yedekten gelip iyi iş yapar. Hani iyi bir hani hamle oyuncusudur. Ama tam Sörloth'luk değildir. Sosa'yı kaybetmeleri Abdülkadir Ömür'ü yalnız bırakmış orta sahada. İkili oyunları vardı. Bu sene de hani daha ilk haftadan pek ikili oyun sergileyemedi Trabzon. Abdülkadir Ömür'ün tarafından. Novak Trabzon için çok iyi bir defanstı. Çok da iyi bindirmeler ve goller atıyordu Trabzon için. Bir defans olmasına rağmen. Onun da büyük eksikliğini yaşadılar. Ama ilk haftadan tabii hani sıkıntılar bunlar takımlarımız için. Düzelecektir diye düşünüyorum.
Bir de yeni transferler geldi. Hatta Lucas Biglia'yı Fatih Karagümrük aldı. Şimdi Kayode geliyor Sivas için. Benik Afobe geliyor Trabzon için. Galatasaray için Fernandinho konuşuluyor ama hani zor transfer olur mu bilemem. Çok iyi transferler gelecek. Hani bu sene çok iyi izleyeceğiz gibime geliyor Süper Lig'i. Diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de futboldan açtım konuyu. Umarım başınızı ağrıtmıyorumdur. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşürüz.